Sizin oralarda havalar nasıl bilmiyorum ama burası günlük güneşlik. Sakın ola bizler bu programı yazın ortasına çekip size kışın gösteriyoruz sanmayın. Burası hakikaten günlük güneşlik ve aralığın sonuna geldik neredeyse. Boşuna dememişler, dünyada Van, ahirette iman diye. Van 5000 yıl geçmiş olan muhteşem bir kentimiz. Ben şimdi yeni hemşeriniz, rehberiniz olacağım ve beraber Van'ı gezeceğiz. Ben önce size bir Van'ın güneşini göstereyim de. İşe Van Kalesi'nden başlıyoruz. Bu kale M.Ö. 825 yılında Kral 1. Sardur tarafından yapılmış ve uzun süre Urartuların merkezi olarak kalmış. Daha sonraları Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan'ın yaptırdığı 1000 basamaklı merdivene çıkılıyor buraya. Ben bunların 980 tanesi çıktım, buraya geldim. Bakın sizler için nelere katlanıyorum. Şimdi son 20 basamak kaldı. Bu kale yapılırken Malazgirt'ten getirildiği sanılan 35 tonluk kalker bloklar kullanılmış ve katiyen harç kullanmamışlar. Bakın son 20 basamak ve zirveye çıkıyoruz. 997, 998, 999, 1000, 1000. Sizler için yapmayacağım şey yok. İşte Van Kalesi'nin ta tepesindeyim. Önümde uçsuz bucaksız Van Gölü ve Van Ovaları. Daha önemlisi şurada eski Van. Geçen asrın sonlarında 300 bin aşan nüfusuyla nedenli önemli büyük bir yerleşim merkezi olduğu anlaşılan eski Van. İşte şurada gözümüzün önünde. Selçuklulardan ve Osmanlılardan kalan muhteşem kalıntıları ile. Buyurun. Van Kalesi'nin üzerinde bulunduğu yalçın kayalıkları sizlere bir de aşağıdan gösterelim istedik. Burası eski Van. Hani biraz evvel yukarıda söylemiştim ya, Selçuklu ve Osmanlı eserlerinin bulunduğu yer işte burası. Sadrazam Melek Ahmet Paşa'nın Van valiliği yaptığı sırada burayı gezen Evliya Çelebi bu kayalıkları şöyle anlatıyor. Burası diyor yükünü almış da çökmüş bir deveye benziyor. Yükledi de iki adet lahana. Yani Evliya Çelebi'ye göre iki lahana bir deve ediyor. İlahi Evliya Çelebi.
Ben bir işi ucundan yakaladım mı katiyen peşini bırakmam. Evliya Çelebi'nin bahsettiği o meşhur lahanaları bulmak için 97 kilometre yol yaptık. Erciş'e geldik ama sonunda Erciş'te bulduk. Güya bu iki lahanayı yüklediği zaman bir deve çökermiş. İnanmıyorum ama pek de hafif değiller doğrusu. Sevgili Ercişler, diyorlar ki kitaplarda bundan iki tane koyunca bir deve çöker. Çöker mi deve? Çöker. Demek ki çöküyormuş. Sağ olun. 1, 2, 3. Kaç yıl oldu saymadım Van'dan göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Arkadaşım ke, arkadaşım di, arkadaşım kedi.
Arkadaşım ke, arkadaşım di, arkadaşım kedi.
Bu ünlü Van kedisi işte. Van'da Van kedisi bulmak gerçekten çok zor. Hani bir tane bulduk dersek haksızlık etmiş olurum ama gerçekten bunu çok zor bulduk. Hakikaten çok zor bulduk. Bu arada duyuyoruz. Tokyo'da, New York'ta, Stockholm'de, Paris'te, Londra'da, Madrid'de bunlardan bulmak mümkün. Ha, bu biraz evvel saydığım ülkelerin turistleri yaz aylarında bol bol Van'a geliyorlar. Ne tesadüf, aynı aylarda bir yığın Van kedisi de kayboluyor. Arif olan anlar. Peki siz kedi seviyor musunuz?
Çok seviyoruz.
Evet. Çok seviyoruz.
En çok mu seviyorsunuz?
En çok seviyoruz.
En çok seviyoruz.
En bir tane çok mu seviyorsunuz? Evet. Bana bak, kendine gel, seni çok seviyorlarmış işte, gördün mü? Peki Van kedisinin özelliği ne Allah aşkına?
Tek göz olması.
Canım ne demek tek gözü? İki tane gözü var, ben gördüm işte.
Ama gözlerinin rengi tek
Aha, teşekkür ederim.
Birisinin yeşil, birisinin sarı, bazılarının öyle oluyor. Mavi. Bazılarının mavi.
Yalnız bunların
Biri sarı, biri mavi mi, biri yeşil, biri mavi mi?
Biri yeşil, biri mavi genellikle.
Yani iki gözü başka başka renk oluyor.
Evet.
En büyük özelliği o. Çünkü siz Van'da ki kardeşlerimiz olarak biliyorsunuz Van kedisinin özelliklerini ama şu anda bizleri izleyen milyonlarca kardeşimiz var Türkiye'nin her tarafında. Onlar bilmiyor olabilirler. O zaman hep beraber dönüyoruz, kameraya dönüyoruz ve bizleri izleyen milyonlarca kardeşimize anlatıyoruz Van kedisinin göz özelliği neymiş. Hep beraber söylüyoruz. Bir gözü yeşil, bir gözü sarı mı?
Mavi.
Biri mavi, biri sarı mıydı? Hep beraber söylüyoruz. 1, 2, 3. Bir gözü mavi, bir gözü...
Bir gözü yeşil.
Karıştı gene. Yeşil mi sarı mı?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil de oluyor, sarı da.
Yeşil.
Yani renkli, uzun lafın kısası Van kedisinin bir gözü başka, bir gözü başka oluyor. En büyük özelliği bu. Bu da çok kapris çıktı. Sabahtan beri biz bunu yıkadık. Şampuanlar yapıldı. Hanımefendiye kuaförler geldi. Bildiğiniz gibi değil. Şahitsiniz değil mi? Gördünüz siz yani.
Evet, gördük.
Gördüler ve yıkarken her tarafı tırmık içine bıraktılar. Çok kaprisli. Yapıyor mu? Yapıyor mu yani? Şunu tekrarlamak istiyorum altını çizerek. Gerçekten nesli artık tükeniyor Van kedilerinin. Biraz evvel söyledim. Bu kediyi Van'da pek bulamıyorsunuz. Ama Tokyo'da, New York'ta, Paris'te, Londra'da buluyorsunuz. Çünkü o ülkelerin turistleri yaz aylarında Van'a geliyorlar ve yaz aylarında Van'da Van kedisi kayboluyor. Üzülerek. Üzülüyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Hep beraber üzülüyoruz. Elmayı yemekle ayvayı yemek arasında ne fark var? Durun lütfen hemen gülmeyin. Bir fark var da ne fark var onu soruyorum. Aslında meyve olarak ikisini yemek aşağı yukarı aynı, demek ki bir bir berabere. Elmanın kompostosu olur, ayvanın da olur. Gene bir bir berabere. Elmanın reçeli çok isterseniz olur ama ayvanın reçeli başka türlü olur. Ha, şimdi fark geldi. Elmanın yemeği olmaz, ayvanın yemeği olur. Biz ayvanın yemeğini yemek için Van'a gelmemiz gerekti ve Mehmet Usta'yla tanışmamız gerekti. Ya Mehmet Usta, sen ne yaptın bize bugün böyle?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da bu ne?
Ben size bugün çok değişik bir yemek hazırladım.
Evet.
Bana özgü yöresel bir yemektir. Ayvanın ete nazaran kalori olarak aşağı yukarı aynıdır.
Aynıdır.
Kalori olarak aynıdır. Ben size şu anda hazırlamış olduğum yemeklerden ayva, kavurma, haşlanmış.
Evet. Ayva yemeği yani.
Ayva yemeği, resmen ayva yemeğidir.
Evet.
Haşlanmış ayva, kavurma, yeşil mercimek, kuru soğan, salça, reyhan ve naneden oluşan bir yemek türü.
Evet. Allah Allah. Adı ne?
Etli ayva diyoruz biz buna.
Buyurun bakalım demiştim ya. Ayva yemek için bizim Van'a gelmemiz gerekiyormuş meğersem.
Evet, çok değişik bir yemektir. Yalnız bu ayvalar özellikle yani Van'da yetişen ayvadan oluyor bu. Yani her bildiğimiz ayvalardan değildir.
Aa, olmuyor. Şimdi bu Van ayvası?
Özellikle Van'da yetişen, evet, özellikle Van ayvamız budur yani bizim.
Lütfen, lütfen bakar mısınız?
Oval türünde, oval türünde, evet.
Oval Van ayvası. Lütfen. Evet.
Çok değişik tadı vardır.
Nasıl yapıyorsun peki bu yemeği ki?
Çok basit. Ben bunu da gene de size aktarmak istiyorum.
Basit de, basit de sana göre basit. Yani yavaş yavaş çünkü şu anda herhalde not alan bir hayli milyonlarca izleyicimiz var.
Evet, evet, evet.
Bunu öğrenmek isteyeceklerdi. Yavaş yavaş anlat, notunu alsınlar.
Ben size bunu anlatayım.
Evet.
Genelde 6 kişilik anahtar ölçüsü vereceğim ben tüm seyircilerime. 500 gram ayva, kabuğu yarım kilo ayva, yarım kilo kavurma.
500 gram, yarım kilo ayva. Yarım kilo kavurma et. Kavurmalık et yani.
Tabii kavurma yani hazır pişmiş kavurma hatları var.
Hazır kavurma.
Tabii bildiğimiz kavurma.
Ya hazır kavurma.
2 adet ince kıyılmış soğan, kuru soğan.
2 tane kuru soğan.
Evet. 1 adet domates, 100 gram margarin.
Biraz domates. Margarin. Hepsi bu kadar mı?
Bir de onun üzerine garanti olarak reyhan dediğimiz bir olay var.
Ha, reyhan tabii bilmez miyim? Bilmez miyim?
Evet, reyhan. Hatta reyhanın şarkısı da vardı biliyorsunuz.
Tabii bilirim ve...
Reyhan ve naneden oluşan, reyhan ve naneden oluşan, evet.
Ha, şunu bir göstereyim size. Şunu bir göstereyim. Bakın reyhan ve naneyi görüyoruz.
Evet.
Bunlar gerçekten son derece şifalı.
Bunlar tamamen harmanlanıyor.
Harmanladıktan sonra üzerine garnitür olarak serpiştiriyoruz.
Oh. Kokusu oradan geliyor yani.
Hem kokusundan hem de görünüm olarak daha değişik bir görünüm oluyor.
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani baharı andırıyor.
Anlıyorum, anlıyorum.
Evet efendim.
Pişimi ne kadar? Kaç saat mesela?
Takriben haşlanmış mercimekten sonra yarım saat civarında yemeğimiz hazır oluyor.
Hı hı.
Yani servise sunabiliriz yemeğimizi.
Ve yarım saatte bu nefasette oluyor mu?
Evet, hepsi. Hepsi.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam işte.
Biz yani bu <laughs> yani gülmeyin lütfen, gülmeyin. Yani ayvayı yemek bize tabirdir ama bunu yemek hakkınlar yani. Bunu yemeyenler çok kayıptılar değil mi?
Evet. Vallahi Barış Bey sonra bunun kalori açısından yani etle kalorisi aynıdır yani.
Ayvanın mı?
Evet, ayvanın kalorisi.
Bir de mercimek var.
Evet.
Bir de üstüne.
Bir de mercimek eklerirsek aşağı yukarı 4600 kalori yapar. Bir ölçüde. Düşün artık.
Çok teknik oldu Kars.
<laughs> 4600.
4600 kalori.
Evet efendim.
Evet, et var, ayva var, mercimek var, reyhan var, nane var, yani soğan var.
Evet. Hem pratik, evet.
Bir de 4600 kalori var.
Evet.
Sağ ol Mehmet Usta.
Evet.
Sağ ol.
Rica ederim efendim. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.